E altmış benzinlerin başında olan bir hastalık bu. Her E altmış benzinin başına da mutlaka gelir. Hatta iki arıza sayın. Birinci arıza E V T yani ekran kısmında şanzıman dişli uyarısının yanmasıdır. Aracın bazen çalışmaması, Q bitirmesi, vitese geçmemesi, bazen hiç çalışmaması gibi unsurlar yapmasıdır. Buradaki arıza ise söylüyorum, boşuna aramayın, şanzıman kartı. Şanzımanın kartının seçici kısmı. Arıza kaydında da L bir, L dört gibi bir arıza kaydı alabiliyorsanız şanzıman kartınız bozuk. Bunu seçiciyi ayırıp da değiştirebilirsiniz. Şanzıman kartını da komple değiştirebilirsiniz. Onun için de çıkma yönteme başvuracaksınız. Bir diğer arıza da o kısımda emisyon arızasıdır. Bu da oksijen sensörleriyle alakalı bir durum. Katalizörü boşaltırsanız kesinlikle bu durumdan yüz tane sensörle taksanız kurtulamazsınız. Onun için de Prime Care Garage'a geliyorsunuz. Oksijen sensörlerinin iptalini ve optimizasyonu yapıyoruz. O arızadan da kurtuluyorsunuz. Ben hatta bu arızayla ilgili arabasına standalone yağını harici ben yaptıranı bile gördüm. Böyle bir şeye gerek yok. Bize geliyorsunuz. beş bin T L karşılığında işlemlerinizi gerçekleştiriyoruz. Yarım saatte test. Kurtuluyorsunuz. Bobin kapatma, tekleme en aza iniyor. Hatta özür dilerim, bobin kapatma, tekleme sıfır oluyor. Yakıt kokusu, çiğ yakıt kokusu da minimuma iniyor.